Allah'ım Allah'ım. Uyu bakalım maymuncuk. Birazdan aklını tamamen alacağım senin. <laughs> Of of of. Ay getirdim gittim geldim aldım tepsiyi. Kalk Kubat, hazır kahvaltı. Kalk of of of. Hazırladım kahvaltıyı işte.
Kahvaltı mı hazırladın? Ne kahvaltısı hazırladın bana? Anam! Ne oldu kız sana böyle?
Ne oldu ayı? Demincek unuttun mu sen hemen böyle tekme tokat giriştin ya beni. Mahvettin ya, dövdün ya.
Giriştim, mahvettim, dövdüm mü? Ben mi yaptım kız bunu?
Yok dedem yaptı. Sonra da hadi hazırla kahvaltıyı yatağıma getir dedin. Ben de hemen hazırladım, getirdim yatağına al. Zıkkımlan işte yani. Ama ağzına burnuna gözüne dursun be Kubat. Boğazında kalsın inşallah.
Yapma ya kız, vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum ha.
Vallahi ne güzel senin yerinde olmak isterdim Kubat'ım yani.
Allah Allah, çok da fena pataklamışım ha, güzel dövmüşüm ha.
Numara mı yapıyorsun? Hakikaten vallahi gerçekten hatırlamıyor musun? Anlayamadım yani şimdi yani.
Vallahi billahi hatırlamıyorum ya. Aa, ekmek musaf çarptı ha.
Vallahi Kubat'ım senin beyin hücrelerin ölmeye başlamış gerçekten yani. Bak çok endişelendim şu anda.
Ne diyorsun kız, korkutma beni ya.
Esas sen beni endişelendiriyorsun Sayko. Yani böyle dövüyorsun dövüyorsun hatırlamıyorsun. Yani kendini benim yerime koysana.
Ya sen kendini benim yerime koysana. Ne korkunç, ne kötü bir durumdayım.
Aa.
Dövüyorum, dövüyorum, pataklıyorum, hatırlamıyorum. Daha korkunç ne olabilir ki ya?
Aa, Allah'ım Allah'ım.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Şş, Aslan abi, hayvanlar çok huysuzlandı. Başımıza bir felaket gelmesin.
Benim de içimde kötü bir his var birader. Kesinlikle ve kesinlikle bu Asalet bize bir pislik yapacak hissediyorum ya.
Abi zaten yapacağı pisliği yapmış, daha ne yapacak bize?
Bahçelerde cım cım, koca kafalı kiracım.
Al işte anında görüntü. Ne oldu?
Korkmanıza gerek yok. Bir şey söyleyip hemen gideceğim.
Daha yeni zam yaptınız Asalet Hanım. Arıza çıkarmazsanız sevinirim yani.
Yo, arıza çıkarmayacağım. Seni çıkaracağım.
Çıkmak dedi de insanlıktan çıkayım mı abi?
Yavrum saykoyla sayko olma. Bir dakika dur, konuşuyoruz kadınla. Hemen her şeyde insanlıktan çıkayım. Bir de bunu öğrendin ya. Kusura bakmayın ama beni bu dükkandan nasıl çıkaracaksınız Asalet Hanım?
Çok bilindik bir yöntemle. Almanya'dan oğlum geldi.
Bu muydu bula bula bulduğun yöntem? <laughs> Hey Allah'ım yarabbim, bu kadın harbiden deli ya. <laughs>
He vallahi abi ben de çok üzüldüm şimdi ha.
Ne var ayol? Benim Almanya'dan oğlum gelemez mi?
Asalet Hanımcığım, güzel kayınvalideciğim. Sizin oğlunuz yok ki gelsin Almanya'dan.
Ya varsa?
Tamam gelsin. Eğer dükkanı sana bırakıp gitmezsem namussuz şerefsizim, hadi gelsin.
Duydun. Şahitsin. Günter!
Gün mü?
Der mi?
Guten Tag.
Ne diyor lan bu?
Bu benim oğlum Günter. Bu sabah Almanya'dan geldi. Günter, yavrum, oğlum. Bunlar da benim kiracılarım.
Wunderbar. Bitte schön.
Vallahi helal olsun sana Asalet Hanım. Sırf beni buradan çıkartmak için elin Almanını gittin evlat edindin değil mi? Büyük adam. Vallahi büyük adam.
Esas ben seni tebrik ediyorum et kafa. İnandın yani.
Nasıl yani? Neye inandım ben? Yok mu öyle bir şey?
Bu benim avukatım Taygun. Alman malman değildir.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Şaka yapalım dedim. Nereden bileyim sizin böyle lapin gibi atlayacağınızı? <laughs>
Hakikaten bravo, büyük şakaymış. Hepsi bu mu Valide Hanım?
Yok canım. Tabii ki size şaka yapmak için gelmedik. Taygun'un size söyleyecekleri var. Konuş Taygun.
Satışla birlikte devam etmekte olan kontratınızın 9. maddesine istinaden...
Kardeşim kısa kes, mevzuya gel hadi hadi.
Hay hay, yasa gereği bunu camınıza yapıştırmak zorundasınız.
Hı? Jeton düştü.
Yok yok, bu jeton sesi değil abi.
Yavrum gözünü seveyim bir sus be. Gözünü seveyim bir sus be. Götür aç şunu hadi.
Hayır. Onu bizzat sen asacaksın. Kanun böyle.
Dur şu çizimlerimi atlayayım.
Bak yemin ediyorum. <coughs> Geçen not aldım ya. Yemin ediyorum ya bak. Bir anda böyle çuk diye düştü espri ya. Çok acayip. Bak dinle bak. Yargıç duruşma sırasında hapşırırsa avukatlar ne der?
Lan ya manyak mısınız be? Dur daha espri yapmadım. Soruyu sordum. Gerizekalılar bir gülmeyin. Allah'ım ben neyim ya? Affedersin. Sen bileceksin. Ay ben.
Ya stand-upçıların suyu olurdu kenarda falan. Yok mu bana bir su? Neyse öbür esprime geçiyorum. Bak bundan not aldım. Bak, bak dinle bak, bak. Bak. Geçenlerde plaja gittim. Bir güzel plaj, kızlar karılar yatıyorlar. Tamam bak, bak dinle. Adamın biri boğuldu.
Ay dayanamıyorum. Ay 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 gülmekten öleceğim. Lan ne gülüyorsunuz espri yapmadan, manyak mısınız ya? Gebereceğim şimdi. Ay ben nefes alamıyorum gülmekten. Esprimi yemeyin ya. Espri yaptım, devamını getiriyorum. Bak şimdi.
Geçenlerde plaja gittim bak, iyi bak, bak. Adamın biri boğuldu. Bir başkası koştu geldi ben doktorum açılın diye.
Ay. Ya ben ne manyak bir şey oldum. Ya düşeceğim Yılmaz.
Neyse. Açılın dedi ya. Diğer yüzenler denizdekiler de açılmaya başladılar.
Ay, ay yeter.
Herkes boğuldu. Bak!
Ne manyak espri ya. Ay çok manyak boğazım gitti. Ben kesin zengin oldum ya.
Oğlum yeter, taklitimi yapıp durma lan, yeter gel.
Taklidini yapmıyorum abi ya. İçim katılıyor, o yüzden şey yapıyorum.
Otur oğlum, asabımı bozuyorsun işte, otur.
Abi o kağıt orada durduğu müddetçe içimde huzur kalmaz abi. Ben onu sana söyleyeyim yani.
Bence bir an önce yeni bir dükkan bulmamız lazım bizim.
Hayır!
Beşer sakin ol oğlum, bak ben de üzülüyorum. Tamam yani yapılacak bir şey yok yavrum. Kontratın üstüne yazmışız be kardeşim. Yeni bir müşteri veya kiracı geldiği anda biz burayı boşaltacağız. Yazıyor işte kontratta, burada al.
Bakabilir miyim abi?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel manyak! Bırak lan! Lan bırak sen! Hoş! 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 Bak bırak dedim. Manyak! Bunu yapıyorsun sanki karşı tarafta yok mu? Hangi birini yok edeceksin?
Abi midemdeyken kimse bizi buradan dışarı çıkaramaz. Anlatabiliyor muyum? Kurban olayım sana Aslan abi ya.
Yavrum yapılacak bir şey yok diyorum işte. Sus! Sus! Düşünmeye çalış. Böyle angut angut hareketler yapma. Dua et de bir müşteri gelip dükkanı kiralamasın. Sen bunun için çaba sarf et.
E ne yapacağız abi? Böyle kuzu kuzu oturup atılmayı mı bekleyeceğiz? Ne yapacağız biz?
Öyle olacak zaten. Ne yapacaksın yani? Bekleyeceksin kardeşim. Bu kadar basit. Kontratta yazıyor.
Affedersiniz, kapıdaki kiralık şeysi için kiminle görüşmem lazım?
Benimle görüşeceksin. Bu pençelerimle seni ezeceğim lan.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok.
İyi günler. Kiralık dükkan yazıyor da onun için geldim.
Beşer. Dükkana müşteri geldi oğlum.
Abu Kamatero.
Ah be, sonunda kurtuluyoruz şu lanetli dükkandan Beşer be. <laughs> 100 lira olsun abicim kira. Hemen anlaşalım. Ver elini sıkayım be abi.
100 mü?
Ha?
Yok sağ olun, almayayım. Size hayırlı işler.
Tamam mı? 50 yapalım o zaman abi.
Yok abi sağ olun, ben almayayım. Size hayırlı işler.
Tamam lan gel, 25 kuruşa vereceğiz sana. 25 kuruş gel lan. Lan gel.
Babacığım bir pazarlığa müsaade et. 12,5. <laughs> 2'de 2. Yat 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 dümenden dümenden yat.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam birader.
Dükkan kiralık diyor ama kirası O ne ya?
Aa, bu mu? Bizim eski çırak. Bıçakladılar bir mevzudan dolayı da kendi gitti, aurası kaldı yadigar. Anlatabiliyor muyum?
Anladım abi. Anladım.
İyi günler. Dükkan kiralıkmış galiba.
Evet doğrudur birader, kiralayacaksın mı?
Ne oluyor ya? Kim konuştu öyle?
Vallahi ben konuşmadım abi.
Vallahi ben hiç konuşmadım ki.
E iyi, ben de konuşmayayım bari.
Aman ey!
Beşte beş. Ay ay yavrum geliyor. Amanın kanı yana.
Görürsünüz siz. Görürsünüz.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.